Selamünaleyküm arkadaşlar. Mobildinci YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu haftaki dersimizde 8. sınıf 5. ünitemizin 2. bölümü olan Kur'an-ı Kerim'in ana konularını işleyeceğiz inşallah. Şimdi sizler de hazırsanız hep birlikte Bismillah diyerek dersimize başlayalım. Sevgili gençler, Kur'an-ı Kerim Yüce Allah'ın bütün insanlığa gönderdiği evrensel mesajlar içeren bir rehberdir bakın. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i insanlara doğru yolu göstermek ve dünya ahiret mutluluğuna ulaşmalarını sağlamak amacıyla gönderdiği için arkadaşlar, işte bu amacı yerine getirmek maksadıyla rehberlik etmesi için Yüce Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Ve Kur'an-ı Kerim gönderilen kitaplar içerisinde de arkadaşlar bakın son ilahi kitaptır. İnsanların dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmak maksadıyla gönderilen Kur'an-ı Kerim arkadaşlar bakın bazı konularda birinci derecede önem verilmiştir. Diğerleri ise bakın diğer konular ise bu birinci derece önem verilen bu konular üzerine bina edilerek ele alınmıştır. İşte Kur'an'ın ana konuları ile kastedilen onun diğerlerine oranla üzerinde daha çok durduğu temel konular ve ilkelerdir arkadaşlar. Peki daha çok üzerinde durulan bu temel konular ve ilkeler nelerdir? Birincisi ve en önemlisi arkadaşlar bakın inançtır. Daha sonra ibadetlerdir. Daha sonra ahlaki konulardır arkadaşlar. Ardından kıssalardır. Daha sonra da muamelat dediğimiz sosyal hayatla alakalı konu ve içeriklerdir. Evet kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in ana konularından birincisi olan inanç, sözcük olarak doğrulamak, tasdik etmek ve tereddütsüz inanmak manasına gelir arkadaşlar. Bakın burası önemli. Tereddütsüz olması gerekiyor arkadaşlar. Yani inançta hiçbir şüphenin, tereddütün olmaması gerekiyor arkadaşlar. Terim olarak ise Allah'ın Celle Celaluhu peygamberleri aracılığıyla bildirdiği esasları tereddütsüz bir şekilde kabul etmek, gerçek ve doğru olduğuna ise bakın gönülden inanmak demektir. Arkadaşlar İslam dinindeki inancın temelinde dil ile ikrar, kalp ile tasdik dediğimiz bir anlayış vardır. Yani dil ile ikrar edeceğiz, tekrar edeceğiz. Dil ile söylediğimiz, inandığımızı söylediğimizi kalp ile de tasdik etmemiz gerekiyor. Yani gönülden inanmamız gerekiyor arkadaşlar. Dilin söylediğini kalp tasdik etmediği sürece gerçek manada iman etmiş olmuyoruz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, İslam dinindeki imani meseleler bakın bazı temel ilkeler çerçevesinde ele alınmıştır. İşte biz bu temel ilkelere arkadaşlar bakın ne diyoruz? İnanç esasları veya hepimizin bildiği imanın şartları olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. İmanın şartları bakın hepimizin küçükken ezberlemiş olduğu imanın 6 tane şartı vardır. Bunlar nedir peki? Birincisi Allah'a inanmak, İkincisi meleklere inanmak. Üçüncüsü kitaplara, peygamberlere, ahiret hayatına, kaderin, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak şeklinde 6 tane inanç esası vardır bakın İslam dininde. Ve arkadaşlar şurası çok çok önemli. Bu 6 inanç esasının hepsi bir bütün olarak ele alınması gerekir. Yani bir kişi kalkıp da ben Allah'a inanıyorum ancak diğerlerinde inanmıyorum ya da şüphe duyuyorum şeklinde bir ifade kullanamaz arkadaşlar. Allah'a inanan birisi zaten diğer 5 inanç esasına da inanmak mecburiyetindedir. Yani bu inanç esasları birbirinden ayrı düşünülemez arkadaşlar. Yine inanç esaslarındaki bakın en temel ilke nedir? Allah'ın bir ve tek olduğunu ya da eşinin ve benzerinin olmadığına inanmaktır arkadaşlar. İşte İslam dininde biz buna tevhid inancı diyoruz bakın. Burası önemli. Tevhid inancı diyoruz. Zaten arkadaşlar İslam dini de tevhid inancı üzerine kurulmuş bir dindir. İnanç esaslarına bakın inandım anlamına gelen Amentü duasında kısa ve öz bir şekilde geçmektedir arkadaşlar. Bakın Amentü duası nasıldı? Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kadri hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü şeklinde bakın arkadaşlar. 6 inanç esasını kısa ve öz bir şekilde dua şeklinde okumuş olduğumuz bir Amentü duasıdır arkadaşlar. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in ana konularından ikincisi ise bakın ibadettir. İbadet ise bakın boyun eğmek, itaat etme ve kulluk etmek gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise Allah'ın Celle Celaluhu emrettiği ve insanların da yapmakla sorumlu oldukları tüm davranışlara bakın arkadaşlar biz ne diyoruz? İbadet diyoruz. Bakın ibadeti kısaca şu şekilde ifade edelim. Bakın bundan önceki Kur'an-ı Kerim'in ana konusu neydi? İnanç meselesi vardı. İnanç demek arkadaşlar Allah'ın bir ve tek olduğunu ve sınırsız güç sahibi olduğunu ve Rabbimiz olduğunu kabul etmektir bakın. Şimdi bunu kabul eden birisi ikinci aşama olarak ne yapması gerekir? İkinci aşama olarak kabul ettiği bu varlığın emir ve yasaklarına uyması gerekiyor arkadaşlar. İşte ibadetler de Allah'ın bizler için bildirmiş olduğu, Kur'an-ı Kerim'de bildirmiş olduğu emir ve yasaklardır arkadaşlar. İbadet Allah'a yaklaşmak, onun rızasını kazanmak için yapılan davranışlardır arkadaşlar. Yani Allah'a yakınlaşmak için biz ibadetlerimizi yerine getirmemiz gerekir. Yine arkadaşlar ibadet insanın yaratılış gayesidir.
Bakın, ibadet insanın yaratılış gayesidir arkadaşlar. Bununla alakalı bakın Zariyat suresinin 56. ayetinde Allahu Teala diyor ki ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyerek insanın yaratılış gayesinin kulluk ya da ibadet olduğu belirtilmiştir arkadaşlar. Ve burası da önemli. İbadeti sadece insanlar değil, Allah'ın yarattığı tüm varlıklar yapmak zorundadır. Peki diğer varlıklar nasıl ibadet eder? Arkadaşlar, Allah'ın yarattığı her varlığın bu dünyada belli yaratılış amaç ve maksadı vardır. İşte diğer varlıklar da kendi amaç ve maksadını yerine getirerek aslında Allah'a karşı kulluk vazifelerini, yaratılış vazifelerini yerine getirmiş oluyorlar arkadaşlar. İnsanlar da yaptığı ibadetlerle Allah'a karşı kulluk vazifesini yerine getirerek yaratılış gayesine hizmet etmiş oluyor bakın. Yine Kur'an-ı Kerim'de namaz, oruç, zekat, hac, bakın bunlar başlı ibadetler olarak sayılmaktadır. Yalnız bununla birlikte şunlar da ibadet olarak sayılmıştır. Peki nedir bunlar? Sadaka vermek, kurban kesmek, Kur'an okumak, dua etmek, anne babaya iyi davranmak, Allah rızası maksadıyla yapıldığı sürece ibadet olarak sayılmıştır. Bakın bütün bunlarda. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in ana konulardan üçüncü konumuz ise ahlak başlığında ele alıyoruz bakın. Ahlak sözcük olarak bakın huy, mizaç ve karakter gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise insanın iyi ve kötü olarak vasıflandırılmasına yol açan huyları ve iradeli davranışlarıdır bakın. Burası önemli. İradeli davranışlarıdır. Yani kişinin kendi özgür iradesiyle yerine getirdiği davranışlardır arkadaşlar. Arkadaşlar, İslam dininin amaçlarından birisi de insanı kötülüklerden arındırıp güzel ahlaka sahip olmasını sağlamak olduğu için bakın göndermiş olduğu tüm emir ve yasakları arkadaşlar insanları güzel ahlak sahibi yapmaya yöneliktir. İşte bu ahlaki özelliklerin tamamı da arkadaşlar bakın Peygamber Efendimizin şahsında toplandığı için bizler için en güzel, en büyük örnek Peygamber Efendimiz'dir. Yani bir Müslüman bir kişi ahlaki davranışlara sahip olmak istiyorsa o kişinin örnek alacağı tek bir birey vardır. O da Peygamber Efendimiz'dir arkadaşlar. Çünkü Peygamber Efendimiz güzel ahlakı tamamlamak amacıyla gönderilmiş ve hayatının tamamını Kur'an'a göre şekillendirmiş bir kişidir arkadaşlar. Bizler de ahlaki davranışlara sahip olmak istiyorsak Bizler için üsve-i hasene yani en güzel örnek olan Peygamber Efendimizin davranışlarını kendimize örnek almamız gerekiyor arkadaşlar. Yine Kur'an ahlakının temel ilkeleri vardır arkadaşlar bakın. Bu temel ilkeler çerçevesinde Kur'an'a göre bir davranış ahlaki değer kazanır. Peki nedir bu temel ilkeler? Ahlaki davranışın Allah rızası için olması gerekir arkadaşlar. Yani başkaları için yapılan güzel davranış bile olsa Kur'an'a göre arkadaşlar ahlaki değildir bakın. Ahlaki olabilmesi için en temel olarak Allah rızası için olması gerekir. İkinci olarak ise bakın samimiyetle gerçekleştirilmesi gerekir. Yani gösteriş için, başkaları için değil, samimiyetle, kalpten hissederek gerçekleştirmemiz gerekiyor bakın davranışlarımızı. Yine davranışlarda başkalarının haklarını da gözetilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani yapacağımız iş ve faaliyetleri sadece kendi çıkarlarımız için değil, başkalarının haklarını da gözeterek yaparsak ve samimiyetle Allah rızası için yaparsak arkadaşlar bakın yapmış olduğumuz o davranış Kur'an'a göre ahlaki bir davranışa dönüşmüş oluyor. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in ana konularından dördüncüsü muamelat ya da sosyal hayattır. Muamelat insanlar arasındaki hukuki, insani ve sosyal ilişkileri düzenleyen hükümlere denir arkadaşlar bakın. İslamiyet sadece bireyin değil, aynı zamanda bakın bireyin yaşamış olduğu toplumun da yaşayışını düzenlemeye yönelik ilkeler ortaya koymuştur. Bu ilkeler çerçevesinde yüce kitabımız evlilik, aile, alışveriş ve miras gibi bakın. Bunlar önemli. Evlilik, aile, alışveriş ve miras gibi bakın bazı konularda insana yol göstermiştir. Ve aynı zamanda bakın arkadaşlar insana ne yapmıştır? Rehberlik etmiştir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim toplum hayatını bakın olumsuz etkileyen faizin haram olduğunu belirtmiştir. Ölçü ve tartıda hile yapılmamasını ve bakın ticarette dürüst olunmasını istemiştir. Alınan borçların yazılı olarak kayıt altına alınmasını buyurmuştur. Yine bireye ve topluma büyük zarar veren bakın yalancı şahitlikten kaçınılmasını emretmiştir. Emanetin ehline verilmesini, hile ve yalandan sakınılmasını bakın arkadaşlar ne yapmıştır Kur'an-ı Kerim emretmiştir bakın. İşte Kur'an'ın bütün bu emir ve yasaklarla arkadaşlar bakın neyi hedeflemiştir? İnsanın huzurla yaşayabileceği bir toplum inşa etmeyi hedeflemiştir. Sevgili gençler, Kur'an-ı Kerim'in ana konularından sonuncusu ve beşincisi olan kıssa ise sözcük manası hikaye, anlatma ve haber verme gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise bakın Kur'an-ı Kerim'de geçmiş peygamberler ve milletlerle ilgili bahsedilen, burası önemli bir nokta, ibret verici olaylara biz kıssa diyoruz arkadaşlar.
Kur'an-ı Kerim kıssalar yoluyla bakın, kıssalar yoluyla geçmiş milletlerin sergiledikleri davranışların sonucunu bizlere göstererek arkadaşlar bakın, sonucunu bizlere göstererek bizlerin iyiliğe teşvik edip kötülükten sakınmamızı istemiştir arkadaşlar. Yine kıssaların bir diğer amacı da müşrikleri uyarmak, yani Peygamber Efendimiz açısından müşrikleri uyarmak ve Müslümanların yaşadıkları sıkıntılara karşı dayanma güçlerini artırmaktır arkadaşlar. Bildiğimiz gibi İslamiyet'in ilk yıllarında müşrikler Müslümanlara karşı müthiş bir zulüm sergilemişlerdi arkadaşlar. İşte Allahu Teala da geçmiş milletlerin yaşamış olduğu olayları örnek vererek Müslümanların bu sıkıntılar karşısında dayanma güçlerini artırmayı hedeflemiştir. Yine kıssalarla birlikte arkadaşlar bakın, din olgusunun Hazreti Adem ile başlayan günümüze kadar devam ede gelen tarihi bir gerçekliğine dikkat çekilmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonunda da Kur'an-ı Kerim'in ana konularından olan inanç, ibadet, ahlak, kıssalar ve sosyal hayat ya da muamele şeklinde 5 ana konusunu işlemiş olduk. Dersimi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.